Hoş geldin. Bu hafta senin de bize yolladığın kaynakları masaya yatırıyoruz ve konu yani hepimizi ekranlara kilitleyen o sarsıcı yapım H B O'nun Çernobil dizisi.
Evet.
Elimizdeki notlarda e, dizinin yapım sürecinden, perde arkası gerçeklere, aldığı ödüllerden, anlattığı o insan hikayelerine kadar gerçekten çok zengin bir malzeme var.
Kesinlikle.
Amacımız bu dizinin neden sadece bir felaket hikayesi değil de modern zamanlar için bir uyarıya dönüştüğünü ve bunu nasıl başardığını birlikte deşmek.
Ve bu yolculukta bize rehberlik edecek o meşhur cümle var, dizinin de kalbine yerleştirdiği, söylediğiniz her yalanla gerçeğe borçlanırsınız, er ya da geç o borç ödenir.
Evet.
Kaynakları okurken fark ettim ki dizi bu cümlenin beş bölümlük kanlı canlı bir kanıtı gibi. Yani sadece bir nükleer felaketi değil, yalanın anatomisini ve o borcun nasıl en acı şekilde ödendiğini izliyoruz.
Kesinlikle işe başlarken beni en çok şaşırtan detaylardan biri dizinin yaratıcısı ve yazarının Craig Mazin olması.
Evet, o çok ilginç.
Yani Felekten Bir Gece gibi absürt komedi filmlerini yazan adam nasıl oldu da yirminci yüzyılın en büyük trajedilerinden birini bu kadar ustalıkla kaleme aldı? Bu bile başlı başına inanılmaz bir dönüşüm.
Hatta kadroda da Jared Harris, Stellan Skarsgård, Emily Watson gibi isimler var ki daha ilk andan projenin ciddiyetini anlıyorsun.
Tabii tabii.
Bu ciddiyetin karşılığını da fazlasıyla almışlar. Rakamlar konuşuyor zaten. yetmiş birinci Emmy ödüllerinde on dokuz adaylık.
on dokuz adaylık, evet.
En iyi mini dizi, en iyi yönetmenlik, en iyi senaryo gibi en tepe ödülleri topluyor. Altın Küre'de de aynı şekilde en iyi mini dizi ödülü geliyor.
Hı hı.
Ama bence asıl başarı bu ödüllerin ötesinde dizinin küresel bir sohbete yol açması. İnsanları hem ağlattı hem de öfkelendirdi. Bu etkiyi yaratabilmek her yapıma nasip olmaz.
Peki bu etki nereden geliyor? Yani sadece iyi oyunculuk ya da yüksek prodüksiyon kalitesiyle açıklanamaz bu.
Hayır, hayır.
Gönderdiğin notlarda benim dikkatimi en çok çeken şey dizinin ruhunu aldığı kaynak oldu. Nobel ödüllü yazar Svetlana Alexiyevich'in Çernobil'den Sesler kitabı.
Evet.
Yani dizi resmi raporlardan ya da soğuk bilimsel verilerden çok felaketi bizzat yaşamış, o acıyı iliklerine kadar hissetmiş Pripyat halkının anılarına dayanıyor.
İşte anahtar tam olarak bu. Dizi bu yüzden teknik bir belgesel gibi değil, adeta bir ağıt gibi akıyor.
Çok doğru bir tanım.
Çünkü merkezinde rakamlar, megawattlar, radyasyon seviyeleri yok. Merkezinde insan var.
Olayların teknik detaylarından çok o detayların insanlar üzerindeki yıkıcı etkisine odaklanıyor.
Hı hı.
İzleyiciyle o kadar güçlü bir bağ kurmasının, bizi o kadar rahatsız etmesinin sırrı da burada yatıyor. Çünkü bize bu bir nükleer reaktörün hikayesi demiyor, bu senin gibi insanların hikayesi diyor.
Evet. Diziyi izlerken beni en çok çarpan şey de o açılış sahnesiydi zaten. Legasov'un sesiyle o kasetlere gerçeği fısıldaması.
Evet, müthiş bir başlangıç.
Felaketten tam iki yıl sonra, intiharından saniyeler önce, sorumluluğu Anatoly Dyatlov'a yüklüyor ve kasetleri saklıyor. Daha ilk dakikadan itibaren bu dizinin sadece bir patlamayı değil, gerçeğin peşindeki umutsuz bir mücadeleyi anlatacağını anlıyorsun.
O açılış, hikayenin sonunu en başta göstererek aslında her şeyi bir çerçeveye oturtuyor. Sonra bizi iki yıl öncesine, patlama anının kaosuna geri fırlatıyor. O kontrol odasındaki atmosferi hatırlasana. Panik, inkar ve hepsinden daha baskın olan o zehirli kibir. Dyatlov, Bryukhanov, Fomin gibi yetkililerin tek derdi reaktörün patlamış olması değil, sistemin başarısız görünmesi.
Aynen öyle.
Felaketin kendisinden daha çok başarısızlığın kabul edilmesinden korkuyorlar.
Ve o korkunun ilk kurbanları da hiçbir şeyden haberi olmayan insanlar oluyor.
İtfaiyecilerin çatıya çıkıp yerdeki parlak siyah taşları yani grafit parçalarını ellerine aldıkları o sahne.
Çok sarsıcı.
O an aslında kendi ölümlerine dokunduklarını bilmemeleri, o çaresizlik hissi insanın içine işliyor. Onlar kahramanlık yaptıklarını sanırken sistemin yalanları yüzünden aslında kendilerini kurban ediyorlardı.
Tam olarak bu. Yalanların bedeli temasını ilk kez orada, o itfaiyecilerin avuçlarında somut olarak görüyoruz.
İlk raporlar durumu kasıtlı olarak küçük bir yangın diye geçiştiriyor.
Hı hı.
Çünkü sistemde başarısızlığı kabul etmek, radyoaktif bir sızıntıdan daha tehlikeli görülüyor. Bunun en acımasız örneği de gerçeği söyleyen mühendis Sitnikov'un.
Evet, Sitnikov.
Çekirdeğin patladığını kendi gözleriyle görmesi ve rapor etmesi için zorla öleceği bile bile çatıya gönderilmesi. Gerçeği söyleyen ilk kişi sistem tarafından cezalandırılıyor.
Bu bürokratik deliliğin ortasında da iki zıt kutup beliriyor. Moskova'dan krizi yönetmesi için gönderilen işine sadık bilim insanı Valeri Legasov ve ona eşlik eden sistemin katı kurallarını temsil eden parti bürokratı Boris Şerbina.
Evet.
İkisinin arasındaki dinamik başlı başına bir hikaye.
Tabii.
Biri bilimin ve gerçeğin, diğeri ise sistemin ve sadakatin temsilcisi.
Onların helikopterdeki o sahnesi iki farklı dünyanın çarpıştığı an gibi.
Kesinlikle.
Reaktörün üzerinden uçarken iyonize radyasyonun o ölümcül mavi parıltısını gördüklerinde Şerbina'nın yüzündeki o ifade, bir bürokratın gerçeğin ezici ağırlığı altında ilk kez ezildiği an o.
Kesinlikle o an bir kırılma noktası. Ve bu ikiliye denklemi tamamen değiştiren üçüncü bir güç katılıyor. Minsk'te radyasyon seviyesindeki artışı fark edip tek başına gerçeğin peşine düşen nükleer fizikçi Ulana Khomyuk.
Evet.
Ve burada senaristler çok cesur ama bir o kadar da zekice bir karar alıyor. Ulana Khomyuk karakteri aslında tek bir kişi değil.
Hmm.
O, kaynaklarının da altını çizdiği gibi gerçeği arayan, Legasov'a yardım eden ve sistemi sorgulayan düzinelerce Sovyet bilim insanının ruhunu tek bir bedende birleştiren kurgusal bir sembol.
Bu dramatik olarak çok güçlü bir hamle, evet. Anlatıyı dağıtmak yerine bilimsel vicdanı tek güçlü bir seste toplamalarını sağlamış.
Aynen.
Ama kaynaklarında hiç şundan bahsediliyor muydu tarihçiler veya olayı bizzat yaşayanlar bu kurgusal karakteri eleştirmiş mi? Yani gerçekliğe bağlı kalma iddiasındaki bir dizide bu ne kadar doğru bir tercih?
Çok yerinde bir soru. Eleştiriler olmuş elbette. Ama genel kanı, Khomyuk karakterinin tarihsel gerçeğe değil, duygusal gerçeğe hizmet ettiği yönünde.
Anlıyorum.
Çünkü o dönemde resmi anlatıya karşı çıkan, risk alan ve gerçeği arayan çok sayıda bilim insanı vardı. Onların hikayelerini tek tek anlatmak dizinin ritmini bozabilirdi.
Doğru.
Khomyuk, o isimsiz kahramanların hepsinin ortak sesi, dizinin bilimsel ısrarı ve vicdanı haline geliyor. Bu, tarihsel gerçeklikten küçük bir sapma ama dramatik etki için dev bir adım.
Anlıyorum. Bu kadar gerçekçi, bu kadar rahatsız edici bir atmosfer yaratmak için sadece senaryo hamleleri yetmez tabii. Okuduğum notlara göre yazar Craig Mazin'in araştırma süreci neredeyse bir akademik tez gibi.
Öyle gerçekten.
iki bin on dörtte başlamış ve Sovyet hükümet raporlarından kişisel anılara, bilimsel makalelerden dönemin tanıklarıyla yapılan görüşmelere kadar her şeyi hatmetmiş. Amacı sadece ne olduğunu değil, asıl olarak neden olduğunu anlamakmış.
Ve vardığı sonuç dizinin ana fikrini, hatta ruhunu oluşturuyor. Mazin diyor ki, ve bu kaynaklarda da özellikle vurgulanıyor, Çernobil'den alınacak asıl ders, modern nükleer gücün tehlikeli olduğu değil.
Nedir peki?
Asıl ders, yalanın, kibrin ve eleştiriyi bastırmanın tehlikeli olduğudur. Dizi tamamen bu fikir üzerine inşa edilmiş. Felaket bir teknoloji hatasıyla değil, bir insanlık hatasıyla, yalanlarla beslenen bir sistemin çöküşüyle başlıyor.
Bu gerçeklik arayışını yapım sürecindeki diğer detaylarda da görebiliyoruz. Mesela oyunculardan sahte Rus aksanlı yapmamalarını istemişler.
Aa, evet, o çok iyi bir karar.
Bunun diziyi bir karikatüre dönüştüreceğinden, ciddiyetini zedeleyeceğinden korkmuşlar.
Herkes kendi doğal aksanıyla oynamış, bu da oyunculukları çok daha samimi kılmış.
Ama o Sovyet atmosferini korumak için çok akıllıca bir yol bulmuşlar. Anonslar, telefon konuşmaları, radyodan gelen sesler gibi arka plan unsurlarında tamamen Rusça kullanılmış.
Evet, fark etmiştim.
Böylece hem oyunculuklar doğal kalmış, hem de izleyici o dünyaya, o dönemin ruhuna tamamen girmiş. Çok zekice bir denge.
Mekan seçimi de bu dengeyi destekliyor. Çekimlerin çoğu Litvanya'da, Çernobil'in adeta ikizi sayılan ve birebir aynı R B M K reaktör tasarımına sahip Ignalina nükleer santralinde yapılmış.
Evet, bu çok önemli bir detay.
Yani o dönemin Sovyet teknolojisinin bir ürünü olan, maliyeti düşürmek için güvenlik önlemlerinden kısılmış o meşhur grafit moderatörlü reaktörden bahsediyoruz.
Aynen.
Evet, fark etmiştim. Pek çok sahnenin gerçek bir nükleer kontrol odasında, gerçek düğmelerin ve panellerin arasında çekilmiş olması o klostrofobik hissi kat be kat arttırıyor. Pripyat şehri ise Vilnius'taki Sovyet döneminden kalma bir yerleşim bölgesi kullanılarak yeniden canlandırılmış.
Ve bu gerçeklik arayışının belki de en tüyler ürpertici detayı, Dizinin müziğinde saklı.
Müziklerde mi?
Evet, besteci Hildur Guðnadóttir, o rahatsız edici gerilim dolu müzikleri yaratmak için stüdyoya kapanmamış, gerçekten de Litvanya'daki o nükleer santrale gitmiş ve oradaki ortam seslerini kaydetmiş.
İnanılmaz.
Duyduğun o endüstriyel gürültülerin, uğultuların, mekanik seslerin birçoğu gerçek bir nükleer santralin kendi sesleri. Müzik bile yalan söylemiyor. İşte o baskıcı, klostrofobik havanın sırrı da bu aslında.
Vay canına.
Ve bu acımasız gerçeklik kendini en çok felaketin bedelini ödeyen insanların hikayelerinde gösteriyor.
Evet, o isimsiz kahramanlarda. Kaynakların en dokunaklı kısımları da burasıydı zaten. O yalanların ve hataların bedelini ödeyen sıradan insanlar.
Hı hı.
Mesela reaktörün altındaki o su dolu ölümcül derecede radyoaktif bodruma dalan üç gönüllü. Ananenko, Bespalo ve Baranov.
Evet.
Eğer o vanaları açmasalardı, ikinci ve daha büyük bir termal patlama yaşanacak ve belki de tüm Doğu Avrupa yaşanmaz hale gelecekti. Onlar bir kıtayı kurtardılar.
Ya da yeraltı sularının kirlenmesini önlemek için neredeyse çıplak bir şekilde elli derece sıcaklıkta tünel kazan Tulalı madenciler.
Evet, o madenciler.
Devletin onlara sunduğu her türlü imkanı reddedip sadece işlerini yapıp gitmeleri, bu devletin yalanlarının bedelini sıradan insanların canlarıyla ve fedakarlıklarıyla nasıl ödediğini gösteren en saf anlardan biri. Onlar sistem için değil, birbirleri için, insanlık için oradaydılar.
Ve tabii ki tasfiye memurları, yani felaketin zehirli kalıntılarını temizlemek için kelimenin tam anlamıyla cehenneme gönderilen yüz binlerce asker ve sivil.
Tasfiyeciler, evet.
Kaynaklarında özellikle vurgulanan bir hikaye var ki beni çok etkiledi. Radyoaktif kirlenme yüzünden bölgedeki terk edilmiş evcil hayvanları vurmakla görevlendirilen Pavel gibi gencecik askerlerin yaşadığı travma.
O sahne çok ağırdı.
İnsanları kurtarmak için askere gidip kendini terk edilmiş köpek yavrularını vururken bulmak, bu savaşın başka bir yüzü. Ve en korkuncu, reaktörün çatısını temizlemek için her biri sadece doksan saniyeliğine dışarı çıkan o üç bin sekiz yüz yirmi sekiz insan.
Sadece doksan saniye.
O doksan saniye hayatlarının geri kalanını belirledi.
Bu kolektif fedakarlığın yanında felaketin kişisel ve trajik boyutunu en acı şekilde gösteren hikaye ise itfaiyeci Vasili ve eşi Ludmilla'nınki.
Ah evet.
Radyasyondan yavaş yavaş eriyerek, tanınmaz hale gelerek ölmek üzere olan kocasını hastanede gizlice ziyaret etmesi, ona son anlarında dokunması, doktorların tüm uyarılarına rağmen ondan vazgeçmemesi.
İnanılmaz bir aşk ve trajedi.
Ve sonrasında kocasından aldığı radyasyon zehirlenmesi yüzünden sadece birkaç saat yaşayabilen bir bebek doğurması.
O bebeğin hikayesi, o yalanların bedelinin ne kadar kişisel, ne kadar nesiller boyu süren bir yıkım olduğunun en acı kanıtı.
Ve o an radyasyonun sadece soyut bir tehlike olmadığını anlıyorsun. Aileleri yok eden, nesilleri etkileyen somut bir canavar olduğunu. O bebeğin hikayesi tüm felaketin özeti gibi.
Kesinlikle.
Dizinin finalinde ise her şeyin başladığı yere, bir mahkeme salonuna dönüyoruz. Dyatlov, Brukhanov ve Fomin yargılanıyor.
Hı hı.
Legasov, daha önce Viyana'daki Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nda devlet baskısıyla söylediği yalanların aksine bu kez mahkemede tüm gerçeği açıklıyor.
Ve o an Legasov için kişisel bir kurtuluş anı, gerçeğe olan borcunu ödüyor. Sadece operatör hatası olmadığını, R B M K reaktörlerinin tasarımında ölümcül bir kusur olduğunu anlatıyor.
A Z E beş düğmesi.
Evet, acil durum kapatma düğmesi olan A Z beşin belli koşullar altında reaktörü durdurmak yerine adeta bir patlama tetikleyicisi gibi çalıştığı gerçeğini ifşa ediyor. Dahası bin dokuz yüz yetmiş beşte Leningrad'daki benzer bir olayın K G B tarafından nasıl örtbas edildiğini de açıklıyor.
Evet.
O an bir bilim insanının bir sisteme karşı tek başına kazandığı bir zafer anı.
Ama gerçeği söylediği için de bedelini ödüyor. K G B tarafından gözaltına alınıyor, adı tarihten siliniyor, Çernobil'deki kahramanca rolü tamamen inkar ediliyor ve bir daha bilim dünyasında çalışması yasaklanıyor.
Hmm.
Bu son bizi dizinin açılış sahnesine, yani Legasov'un intiharına geri götürüyor ve çemberi tamamlıyor. Sistemi kurtaran adam sistemin kendisi tarafından yok ediliyor. Gerçeğin bedeli onun için yalnızlık ve ölüm oluyor.
Dizinin bu kadar güçlü olmasının sebebi de bu. Sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu anlatıyor ve o nedenlerin bugün bile ne kadar geçerli olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Kaynaklarında dizinin Rusya'daki yankılarından da bahsediliyor. Sovyetler Birliği'ni ve sistemi bu kadar sert eleştirdiği için ciddi tepki çekmiş. Hatta Rusya Komünistleri Partisi dizinin Rus düşmanlığı yaptığı gerekçeyle ülkede yasaklanmasını talep etmiş.
Bu dile tek başına çok şey anlatıyor.
Bu tepki bile dizinin ne kadar doğru bir noktaya parmak bastığının, o yalan mekanizmasının hala ne kadar hassas bir konu olduğunun bir kanıtı aslında.
Sonuç olarak bize gönderdiğin bu kaynaklar, Çernobil'in neden sadece bir dizi olmadığını, aynı zamanda gerçeğin doğası, iktidarın yozlaşması ve yalanların maliyeti üzerine güçlü, zamansız bir ders olduğunu ortaya koyuyor.
Evet.
Bir felaketin anatomisini çıkarırken, insanlığın hem en korkak, en kibirli, hem de en fedakar, en cesur yönlerini aynı anda sergilemeyi başarıyor.
Sana üzerinde düşünebileceğin son bir düşünce bırakalım. Kaynaklarda Ölüm Köprüsü diye bir yerden bahsediliyor.
Evet, okudum.
Patlama sonrası Pripyat sakinlerinin santralden çıkan o güzel, renkli, adeta gökkuşağını andıran parıltıyı izlemek için toplandıkları köprü.
Hı hı.
O an ölümcül dozda radyasyona maruz kaldıklarından tamamen habersizlerdi. Gördükleri şeyin güzelliğine kapılıp altındaki ölümü fark etmediler. Bu çok güçlü bir metafor.
Kesinlikle.
Bizler de bugün hayatlarımızda ya da toplumlarımızda altındaki zehirli gerçeklerden habersiz, hangi güzel görünen felaketleri bir köprünün üzerinden hayranla izliyoruz acaba? Bizim ölüm köprülerimiz nerede?